Teknomain'den selamlar, ben Mertcan. Şu anda worldef İstanbul iki bin yirmi dördün artık üçüncü ve son günündeyiz ve Param'ın standındayız. Yanımızda Hakan Bey var. Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Ee, sizleri tanıyabilir miyiz?
Hakan ben, Param'da satış müdürüyüm. Ee, yaklaşık dört aydır Param'dayız. Ee, firma hakkında da bilgi vereyim biraz size.
Tabii Param neler yapar onları da çok öğrenmek isteriz.
Ee, Param aslında fintech tarafında e, birçok iş yapıyor. E, fiziki POS, sanal POS, e, kendi bünyemizden kredi veren bir iştirak firmamız var yine aynı şekilde. E, yurt dışı tarafında da varız, Param U K adıyla, Twist adıyla Çekya'da ve Polonya'da varız. E, burada şu anda e, firmalarla görüşüp e, Param'ı anlatıyoruz.
Süper, bayağı global çapta aslında hizmetler sağlıyorsunuz.
Ba- evet, yani yelpazemiz bayağı geniş. E, işlem başarı oranlarımız olsun, e, işte iştiraklarımız olsun.
Hı hı.
E, birçok kitleye de hitap ediyoruz bu anlamda da.
Süper. Peki e, çalıştığınız altyapılar var mı ya da custom altyapılarda mı daha çok çalışıyorsunuz?
E, ya aslında hem custom'da hem de altyapılarla çalışıyoruz. E, aklınıza gelebilecek aslında birçok altyapıyla anlaşmamız var zaten.
Hı hı.
Entegrasyon anlamında çok başarılı bir firmayız. Zaten yazılım tabanlı bir firma olduğumuz için de e, bu tarz konularda bayağı e, yol almış durumdayız.
Süper. Peki kredi tarafından bahsettiniz. O tarafı birazcık daha eğer detaylandırabilirsek çok sevinirim.
Ya şöyle, e, biz aslında bu kredi e, firması alakalı şunu söyleyebilirim size. E, tamamen bu krediyi kendi bünyemizden veriyoruz aslında. Bizim e, müşterimiz olan firmaların müşterilerine kullandırılmak üzere bu imkanı sunuyoruz ve e, dediğim gibi en kritik nokta da bizim bu e, krediyi tamamen kendi bünyemizden vermemiz. Herhangi bir banka aracılık etmiyoruz. E, Param bünyesinde bu krediyi kullanabiliyor insanlar ve ödeme anlamında e, kendi müşterisine ekstra çözümler sunabiliyorlar.
Süper. Peki önümüzdeki yıllarda iki bin yirmi beş ve daha sonrasında neler bekliyor müşteriler tarafından?
E, yani birçok şey bekliyor aslında. E, şu an önden çok, çok bilgi vermem doğru olmaz belki ama e, çünkü daha çok geliştirme yapılacak ama e, Param olarak hep bir adım öndeyiz.
<laughs> Hı hı. Tabii ki.
Çünkü bizim e, yazılım tarafımız çok gelişmiş bir e, alan bizde e, ve e, çalışanlarımızın çoğu da bu anlamda e, ağırlıklı olarak yazılım tarafında.
Hı hı.
O yüzden e, hep bir adım önde olmayı tercih ediyoruz ve e, aslında sektörü e, biraz daha bu anlamda yönlendirmeyi hedefliyoruz. İnşallah da iki bin yirmi beş yılında bunu e, yakinen göreceksiniz diyelim.
Evet, biz de, biz de umarız diyelim. Diğer firmalar hakkında da aslında alt firmalarınız Twisto hakkında ve Finrota hakkında daha detaylı bilgi almak isteriz.
E, yani şöyle, Finrota Net Hasılat dediğimiz bir ürünümüz aslında bizim. E, burada e, firmalara e, bir platform sağlıyoruz. Aslında tüm işlemlerin tek çatı altında yapabileceği bir platform sağlıyoruz. E, piyasada çok kullanılıyor ve çok memnun olunan bir ürün. Twist'te de aslında bizim demin bahsettiğimiz kredi ürününün yurt dışı versiyonu.
Hı hı.
E, Çekya menşeli bizim satın aldığımız bir firma. Çekya'da ve Polonya'da şu an işlemleri gayet başarılı şekilde devam ediyor ve çok fazla kullanılan bir ürün. E, aynısı zaten bizim ülkemizde de kredi adı altında devam ediyor. E, bu anlamda da fark yaratıyoruz. Kendi bünyemizden sağlıyor olmamız çok kıymetli zaten bunu.
Evet, süper. Çok teşekkürler. Şu anda worldef İstanbul'dayız bahsettiğim gibi artık üçüncü gün sonlarına geldik. Sizin nasıl geçti onları dinlemek isterim.
Evet, evet. Bizim gayet güzel geçti, gayet güzel ilişkiler kurduk. E, kendi var olan müşterilerimize daha yakından e, tanıma şansımız oldu. E, gayet verimli bir etkinlik oldu bizim için.
Süper. O zaman son olarak eklemek istedikleriniz varsa alabilirim.
E, yani e, Param'ı tercih etmeye devam edebilirsiniz diyebilirim. E, biz her zaman kendimizi geliştirmeyi e, adet edinmiş bir firmayız. E, bu anlamda sürekli yatırım yapıyoruz, insana yatırım yapıyoruz, sisteme yatırım yapıyoruz. E, umarım da daha da çok gelişeceğiz, e, daha da çok sektörü geliştireceğiz diyelim. E, aktaracaklarım bunlar olur.
<laughs> Çok teşekkürler. Bize teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
O zaman e, görüşmek dileğiyle olur.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın, sağ olun.